Havana Brown, Red One, Mister Worldwide, from Miami, Morocco, to Australia, to the world.
Evet, Kibir'den görüntüler geldi ekrana. Biraz o koleksiyondan bahsedelim.
Ee, yani yirmi bir yaşındaydım. Ee, yetmiş iki parçalık bir koleksiyon Kibir. Ee, çoğunlukla ipek kumaşlarla yapılmış bir şey.
Hı hı.
Benim ilk koleksiyonum. Ee, yani benim için çok önemliydi.
Hı hı.
Önemli bir açılıştı. O zaman İstanbul Moda Haftası yoktu. İstanbul Moda Fuarı'nın kapanış defilesi oldu.
Hı hı.
Daha sonra, e, işte Bayan Rabia'nın Yünleri, Asiye Nasıl Kurtulur gibi e, koleksiyonlarla gene İstanbul Moda Fuarı'na katılımcı olarak katıldım.
Hı hı.
E, özel organizasyonlarda defile yaptım. Bazı, e, yani uluslararası eventlere de katıldık. İşte Rotterdam'da da defile yaptık. En son yani ulusal müzelerde ürünleri sergilemek için yolladık.
Hı hı.
Bazen biz gittik. En son Berlin Galerisi'nde, e, geçtiğimiz Ekim ayında, e, Türklerin Berlin'e, Almanya'ya göçünün ellinci yıl dönümü adına orada bir, e, hem sergi hem de defile vardı.
Hı hı.
Mesela bunu yaptık.
Hı hı. Peki mesela sizi arıyorlar ve diyorlar ki biz böyle bir sergi açacağız.
Hı hı.
Ee, buna uygun, bu konsepte uygun bir defile veya bir sergi hazırlar mısınız diyorlar. Ondan sonraki prosedür nedir sizin için?
Ulaşıyorlar ve ya böyle söylüyorlar ya da, e, diyorlar ki hani biz sizin şunlarınızı beğendik ve işte Türkiye'de hani biz, çünkü genelde sanat galerileri biraz daha hani modaysa da ben ba-, başka materyaller de kullanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mesela plastikle ilgileniyorum, plastik sanatlar. Bu silikonlarla yaptığım aksesuarlar var mesela.
Hı hı.
Onları elbiselerle birleştiriyorum. Genelde bunlardan hani bulup bunları sergileyebilir miyiz?
Hı hı. Hı hı.
Ya da, e, bizim müzemiz için özel bir şey yapabilir misiniz diyorlar. Biz de bunları değerlendirip üzerine gidiyoruz ve, e, o zaman süresinde böyle bir şey hazırlayıp ortaya koyup, e, sunuyoruz.
Hı hı. Sunuyorsunuz onları. <laughs> Peki silikon dediniz.
Hı hı.
Hatırlıyorum atölyenizde e, silikondan, yani silikonu eritip bir maske, aynı zamanda böyle bir yelek yapmıştınız.
Hı hı.
Dedim ki size zamanında Lady Gaga olsa giyer.
Hı hı. <laughs> Evet.
Çok avantgard ve değişik şeylerdi. <clears throat> Giyiliyor mu? Hakikaten satabiliyor musunuz bunları?
Ee, çekimler yani şimdi c-, silikondan ceket falan, onlar çekimden, e, çekim için okey ama mesela silikon plastik korse, e, çıkarılabilir. Yani normal bir gece elbisesinin üzerine monte edilebilir seyyar şekilde tasarlanmış korseleri satıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aksesuarları zaten satıyoruz. Gerdanlık, küpe, e, kolye gibi şeyleri yapıyoruz ama bunları hani daha ileriye tabii götürmek istiyorum ama bu biraz araştırma geliştirme işi, yani oturup bunun için kafa patlatmanız lazım ve zaman ayırmanız lazım.
Birçok dalda. Evet.
Biraz sakin düşünülmesi gereken şeyler. <laughs>
Peki çok kısa bir görüntümüz var yine aksesuarlarınızdan.
Tabii.
Onları bir görelim. Tekrar sohbetimize devam edeceğiz.
Tamam.
Evet, tasarımlarınız gerçekten çok farklı. Sizce tasarımlarınız sınırları zorluyor mu Türk kadınları için?
Ya zorluyor ama şöyle bir şey var. Ee, ya farklı şeyler yapıyorum. Bu yüzden hep bana işte avantgard, senin işlerin çok avantgard, işte böyle falan diye yaklaşıyor insanlar.
Hı hı.
Ee, ama bir yıldır, bir buçuk yıldır, e, online satış, yani internetten satış yapıyorum ve bunu kendi sistemde, Türkiye'nin ilk online tasarımcı butiğini açtık.
Evet.
Bundan bir buçuk iki yıl önce yanılmıyorsam.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bununla birlikte başka online satış siteleriyle de çalışıyoruz. Mesela kendim bu kadar hani alternatif sayılabilecek, insanların alternatif bulduğu işler yaparken bu online satış sitelerinde insanların daha ulaşabileceği fiyatlara ve daha giyilebilir, onların daha giyilebilir bulduğu, ben hepsini giyilebilir buluyorum.
Hı hı.
Ee, ama onların daha giyilebilir bulduğu şeyleri daha ulaşılabilir fiyatlara satmayı tercih ediyoruz ve satıyoruz.
Peki online mağaza yaptınız.
Böyle bir durum var.
Şu andaki trende çok da uygun bir şey yaptınız.
Hı hı. Hı hı.
Yani satışlarınızı kolaylaştırıyor ve ulaşımı, yani erişimi daha fazla kılıyor.
Evet.
Ee, peki hiç kendi mağazanızı açmayı düşünüyor musunuz? Genellikle şimdi herkes ona doğru yönleniyor.
<chuckles> Evet, bu çok önemli bir şey ama tabii ki bu kapitalle alakalı bir şey ve biraz programlamakla ala- alakalı bir şey.
Hı hı.
Yani e, bundan beş yıl sonra ya da üç yıl sonra nerede olmak istediğinizle alakalı bir şey.
Hı hı.
Bilmem, yirmi beş yaşındayım. İsterim yirmi altı yirmi yedi yaşında bir mağazam olsun.
Evet, peki izin verin, çok kısa bir ara vereceğiz.
Tabii ki.
Moda dünyasından en son haberler şimdi ekranlarınızda. Fransız lüks aksesuar markası Louis Vuitton, Paris Couture haftasından önce iki bin on iki iki bin on üç sonbahar kış kampanyasının videosunun sahne arkası görüntülerini yayınladı. Amerikalı moda fotoğrafçısı Steven Meisel tarafından çekilen kampanyada, trende seyahat eden mankenler yeni ürünleri sergiliyorlar. Valentino, Resort koleksiyonuyla sonbahar koleksiyonundan çok farklı bir yol izledi. iki bin on üç ilkbahar öncesi trendlerinde pembe renkler, dantel ve boncuklarla süslemeler ön plandaydı. altmışlara gönderme yapan koleksiyonda solgun çiçek desenleri, dar pantolonlarla kombinlenmiş uçuşan peplumüsler ve ince işlenmiş boncuklarla süslenmiş dantel mini elbiseler podyumda boy gösterdi.
Como Gölü, Milano'nun en popüler tatil köylerinden sayılsa da aynı zamanda Formula bir yarışlarının geçtiği bir nokta. Moschino da resort koleksiyonunda bundan etkilenmiş olacak ki podyumları genellikle yarış arabalarında bulunan petek şeklindeki naylonu motorcu ceketlere, evaze eteklere ve işlenmiş parıltılı yakalarla tamamlanmış üstlere uyarladı.
Mm, if only I showed you just how good you make me feel. I just wanna see you strip right now.
Givenchy'nin sonbahar-kış iki bin on iki kampanyasının yüzü olarak Stella Tennant seçildi. Markanın kreatif direktörü Riccardo Tisci'nin belirlediği İngiliz model Tennant, stylingini Carine Roitfeld'in yaptığı, Mert Alaş ve Marcus Piggott'un çektiği fotoğraflarda bir parkta tek başına dans ederken görüntülendi.
I just wanna see you. I got my shades on, with my J's on, in the club with a
İki Ters Bir Düz markasının yaratıcısı İpek Arnas ve Niyazi Erdoğan, Uluslararası Woolmark Prize yarışmasında Türkiye'yi temsil edecek. on iki Temmuz Londra'da gerçekleşecek yarışmasının birincisini belirleyecek jüri üyeleri arasında modacılar Alber Elbaz, Giles Deacon, Dima Dan Caton ve Vogue İngiltere'nin genel yayın yönetmeni Alexander Schulman var.
Put your arms around me, baby.
Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it
Haftanın önerileri. Pileli etekler gündelik giyiminize ve akşamları kıyafetlerinize seks apiliti katmanız için ideal bir çözüm. Ciddi stil opsiyonları sağlayan bu silüetlerde bu sezon feminen stillerin keskin hatlarla tamamlanmış modelleri görmeniz mümkün. Okul eteklerine gönderme yapan bu stilde yumuşak kumaşlar tercih ediniz. Biraz kilolu gösterebilen bu eteklerde kalçadan pileli opsiyonlar göbek bölümünde oluşan fazlalığı yok eder. Kumaşlarda en çok dikkat etmeniz gereken iki unsur kumaşın ağırlığı ve hareketliliğidir. Seçtiğiniz kumaş fazlasıyla sert olursa katı ve formsuz bir görüntü oluşur. Çok ince ise de her hattınıza yapışabilir. Ortayı bulmak için yün krep, yün mikrofiber karışımları, koton, yün gabardin ve koton karışımlı ipekleri tercih edin. Biliyor muydunuz? Geçmiş döneme ait tek ve özel parça ya da koleksiyonlara verilen isim olan Vintage'in, Christian Dior'un kırklardaki New Look'u, Pucci'nin altmışlardaki baskıları ve Yves Saint Laurent'ın seksenlerdeki takımlarının bu izi taşıdığını biliyor muydunuz?
Just a steel town girl on a Saturday night, looking for the fight of her life. In the real time world, no one sees her at all.
Evet, moda haberlerinden sonra tekrar Trend üç yüz altmış stüdyolarında Selim Baklacı'ylayız. Ee, tasarımlarınızdan bahsettik. Şimdi tekrar modaya dönüyorum. Dünya modasına ve Türkiye'deki modaya. Modada en çok size ters gelen nedir?
İnsanların modaya yaklaşım şekli.
Hı hı.
Yani bu bir, bir endüstri, bir pazar.
Hı hı.
Ee, ve bunu tüketme şekilleri bazen, bazen de nasıl yaklaştıkları.
Hı hı.
Yani bir çanta ve ayakkabı için ona bayılıyorum, işte benim olmalı, işte ya da sadece o çantayı ya da işte sadece öyle giyindiği için pozitif ayrımcılık yapmaları insanların ve böyle bakmaları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii bu sadece şık ve pahalı giyim için geçerli değil yani moda, işte salaş giyinen biri için de aynı şekilde negatif ya da pozitif yaklaşmak da hani bu bana biraz ters geliyor.
Hı hı. Hı hı. Sizce insanlar e, modanın arkasındaki tasarımcıları unutuyorlar mı? Yani mass production dediğimiz, yani e, hızlı değişen moda.
Hı hı.
Bunlar e, tasarımcıları unutturuyor mu sizce?
Yo, unutturmuyor. Yani bu tasarımcıları da kullanan bir pazar zaten.
Hı hı.
Burada insanlar, tasarımcılar. Hani öyle bir şey yok. Yani kimse kimseyi unutturmuyor. Gayet hani o markanın başında o tasarımcı gittikten sonra markadan bir daha asla alışveriş etmeyen e, yerel ve bir dünya markaları var.
Hı hı. Hı hı.
Böyle insanlar da var.
Hı hı.
Sırf artık o yapmıyor diye almıyor oradan ve gidip o <laughs> Evet, bu açıdan bilinçliler.
Hı hı. Bilinçli tüketiciler var diyorsunuz. <laughs> Peki tamam, tekrar çok kısa bir ara vereceğiz izin verirseniz.
Tamam.
Kültür ve sanat haberleri şimdi sizlerle.